Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır bölgesindeyiz. Armoda Giyim İşletmesi'ne konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Tevfik Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Tevfik Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Öncelikle sizleri tanıyalım. Bize birazcık kendinizden bahsedin.
Ben Tevfik Arboğa, 37 yaşındayım. Aslen buralıyım. Yaklaşık 15 yıldır İstanbul'da yaşıyordum ve şu an tekrar geri memleketime döndüm ve bu işe karar verdim.
Memleketinize dönüp böyle bir firma açtınız.
Evet.
Ne zaman açıldı burası?
Burası bir hafta oldu. Geçen hafta cumartesi açtık.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Daha çok yeni bir firmayız.
Evet.
Ama daha öncesinde sanırım tecrübemiz vardı tekstilde.
Tabii 15 yıldır bu işin içindeyiz.
Hı?
15 yıldır bu işi yapıyoruz. Tabanından geldik. Allah'ın izniyle.
İnşallah daha da yüksek yerlere gelirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
Peki Tevfik Bey, buradaki ürünlerimiz neler? Ürün ve ürün gruplarımızı sayabilir misiniz?
Buradaki çok çeşitimiz var. Yaklaşık 100'e yakın çeşitimiz var. Genelde bizim tesettür üzeridir. Elbisedir, takımdır, ondan sonra gömlektir, tişörttür, pantolondur. Birçok sayamadığım çeşitlerimiz var.
Yani kadın tesettür giyime dair her şeyi bulabiliriz.
Tabii ne derseniz her şey var.
Peki ürünlerimizi nereden tedarik ediyorsunuz?
Genelde şu an İstanbul'da tedarik ediyoruz.
Genel merkezimiz orası olduğu için İstanbul'dan tedariğimizi sağlıyoruz.
Evet.
Peki burada müşterilerimizin sizlerden istediği bir ürün olduğu zaman bunların da ekstra tedariğini sağlayabilir misiniz?
Evet, aynen öyle. Tabii hemen 2 gün içerisinde anlaşmalı olduğumuz kargolarla hemen getirtebiliyoruz.
Ne kadar sürede geliyor istediğimiz bir ürün?
Bugün istesek 2 gün sonra burada oluyor, elimizde oluyor.
2 gün içerisinde hemen tedarik ediyoruz.
Evet.
Peki müşterilerimizi soralım sizlere. Müşterilerimizden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Evet, kısa bir süredir açtık fakat bugüne kadar gelen müşterilerimiz sizlere nasıl geri dönüşler yaptı?
Yani şu ana kadar yani nasıl söyleyeyim, geri dönüşler oldu tabii, birçok kişi oldu. Yani şu ana kadar memnunlar. Bizim ürünümüz kaliteli olduğu için, İstanbul malı olduğu için Genelde geri dönüşler memnuniyetle oluyor.
Hep olumlu geri dönüş alıyoruz. Yani bugüne kadar herhangi bir olumsuz geri dönüş almadık.
Evet, evet. Yok, çok şükür olmadı.
Peki bu işletmeyi yeni açtık. İleride daha birçok yolumuz var. İleriye dönük hedeflerimiz neler? Özellikle buraya karşı.
İlerideki hedeflerimiz bu işi tutturup birkaç şube daha açmaktır.
Şube açmayı planlıyoruz.
Evet.
Peki hangi bölgelerde açmayı planlıyorsunuz?
Hani yine Diyarbakır bölgesinde genelde ilçelerde olsun, merkezde olsun ve yakın illerde de inşallah eğer imkanımız olursa.
Çevre illeri. Peki internet satışımız başladı mı?
Evet. Başladı, evet.
İnternet satışımız da mevcut. Bu da güzel bir özelliğiniz aslında kısa sürede yapmış olduğunuz.
Mevcut.
Hangi bölgelere satış yapıyorsunuz?
Yani şu an genelde Diyarbakır içi. Daha yeni olduğumuz için şu an Diyarbakır içi. İleride de inşallah daha çok
İleriki vadede tüm Türkiye'ye satışlarımız başlayacak.
tabii. İnşallah.
Tevfik Bey, internet satışlarımız olduğundan bahsettik. Bunun bir iade koşulu vardır. İade ve değişim sağlıyor musunuz ürünlerinizde?
Tabii ki sağlıyoruz, evet.
İade koşullarımızı müşterilerimizin bilgilenmesi açısından öğrenelim.
Yani iade koşulumuz, eğer müşteri memnun değilse o üründe direkt bize iade edip giymeden tekrar değişim sağlayabiliyoruz.
Yani önceliğimiz giyilmemiş ve kullanılmamış olması.
Tabii, tabii.
Yani rafa koyamayacağımız ürünü iade ve değişim alamıyoruz. Ama tabii ki düzgün durumdaysa burada iade ve değişim direkt olarak sağlanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki burada hangi saatler arasında açıksınız?
Biz genelde 8.30-9 saatleri arası açıyoruz.
Bu saatlerde mağazamız.
Sabah 8.30, akşam 9'a kadar açıyoruz.
Ekibimiz kaç kişilik olarak çalışıyor?
Şu an 2 kişi olarak çalışıyoruz.
2 kişilik dev bir kadro diyebiliriz.
Evet.
Zaten bölgeye ve gelen müşteri potansiyeline göre yetiyordur.
Yetiyor, evet.
Peki şu anda sezonun en trend ürünleri neler? Bunları sizlerden duyalım.
Şu an sezonun en trend modelleri genelde klasik gömleklerimizdir. Dokuma tarzı ve elbiselerimizdir, boydan elbiselerdir. Buranın şeyine uygun, giyimin halkına, yöresine uygun.
Halkına, yöresine uygun.
Genelde şu an bunlardır.
Kadınlarımız genellikle onları tercih ediyor.
Tabii tabii, evet.
Peki burada mevsimine göre ürün getiriyor musunuz?
Tabii getiriyoruz.
Her mevsime uygun ürünler bulabiliriz.
Hepsini her mevsime göre ürün her mevsimde bulunur.
Peki Tevfik Bey, siz bu işte aslında yıllardır tecrübelisiniz tekstil sektöründe. Çok uzun yıllardır bir geçmişiniz var. Şu anda bu firmayı diğer tekstil firmalarından ayıran en temel özelliğiniz nedir? Yani insanlar neden sizleri tercih etmeli?
Yani daha çok yumuşak yüzlüğümüz ve ilgi ve alakamız diyelim ve mallarımızın kalitesini diyelim.
Zaten en güvendiğimiz şey mallarımızın kaliteli olması.
Evet. Aynen öyle.
Müşterilerimizle de birebir ilgilendiğimiz için iddialıyız. Bu konuda da kendimize güveniyoruz. Peki bu işi yapmak isteyen genç girişimcilerimiz olabilir.
Çok şükür.
Buradan onlara neler tavsiye etmek istersiniz? Siz de yeni açtığınız firmanızı sonuç olarak. Bu işe atılmak isteyen genç girişimcilerimize tavsiyelerimiz neler?
Ya tavsiyem başta Önce insanın kendine güvenmesi lazım ve en başta da ne iş yaparsa yapsın kalitenin önde olması lazım.
Kesinlikle kaliteye önem vermeliyiz.
Evet.
İşimizi severek, doğru dürüst bir şekilde yaptığımız zaman başarıya ulaşabiliriz.
Aynen öyle.
Bu internet satışlarımız da mevcut. Peki insanların sizlere ulaşması için sosyal medya hesaplarımızı paylaşalım.
Tabii sosyal medya hesabımız da Armoda Giyim diye olarak geçiyor. Orada da bize iletişim numaralarımız var. Orada da bize iletişime geçebilirler. Orada siparişlerini verebilirler rahatlıkla.
Siparişlerini oradan online olarak oluşturabilirler.
Evet. Evet.
Keyifli sohbetiniz ve vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz Tevfik Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Programımızı burada sonlandırıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.